Evet, bazı oyuncular merakla bekliyordu Euro iki bin yirmiyi, bazı oyuncularsa e, birazcık ertelendi muhtemelen.
Ben şimdi Nevzat'ı bilmiyordum akredite olduğunu. Nevzat'ın biliyorsun bastığı yerde ot bitmiyor.
Birazcık sevindi ertelendiğini.
Ben Nevzat'ın akredite olduğunu bilseydim ben akredite olmazdım. Çünkü o, o işin
Bir saniye,
Aa,
olmayacağı.
bir saniye, bir
<laughs>
aa, olur mu öyle şey?
saniye, bir saniye, bir saniye. Allah aşkına bunu söyleyen sen misin? Diagne geldi kırk gol atar dedin. Diagne şu an antrenman <laughs> yapacak tesis bulamıyor.
Attı kırk.
Vedat Muriç geldi burada kahkahalar at.
Gol kralı oldu.
Nasıl?
Gol kralı oldu biliyorsun Diagne.
Zaten yarısından yirmi tane golü atmıştı Kasımpaşa'da.
E tam on tane attı.
Burada da yedi tane penaltıdan o golü de sen de atarsın bir zahmet.
Bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs>
Şey kaç tane gol attı Falcao? Ha.
Falcao sakattı zaten.
E tam sakattı da yani bu adamı sen ilk yarısı, ikinci yarısı diye değerlendirmeyeceksin. Adam toplamda otuz gol atıp gol kralı olacak ne?
otuz tane attı işte ama Galatasaray'da attığı gollerin yedi tanesi zaten penaltıdan yaptı.
Abicim Galatasaray, Galatasaray Kasımpaşa'sı falan demiyorum ki. Gol kralı oldu mu?
E oldu, oldu.
Ha, oldu deme, oldu de.
Oldu canım yani zaten Galatasaray'a geldiğinde yirmi tane golü vardı adam.
Ha.
Neyse yani o gol kralı dediğin adamı Galatasaray, o işte o gol kralı dediğin adamı Galatasaray zar zor gönderdi.
Ya on tane gol atmak bile bak on, on tane gol atamayan forvet var. Si, Silimani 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 sezon boyunca bir tane attı biliyorsun.
Yani kulüp bulamadı. Onu geçtim. Vedat Muriç geldiğinde tamam Vedat Muriç benim de çok beğendiğim oyuncu. Burada kahkahalar atıyordun. Al işte Fenerbahçe'nin durumu da ortada.
Çok bozulmuş şey, çok içine oturmuş.
Fenerbahçe ben ben
İlk defa yayına çıkıyoruz ondan sonra.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
bak ben daha gülmedim.
<laughs>
Sen gülme.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben sana şunu söyleyeyim.
Bayağı içine oturmuş çocuğun.
Bak son gülen iyi güler. Atalarımız boşuna dememiş. Atalarımız boşuna dememiş.
Sen üstüne alma bebeğim.
Ben bak o kadar güldün ne oldu?
Onu ben sana söylemedim. Sana gülmedim ben.
Kadıköy'de Galatasaray geldi yirmi sene sonra kazandı.
İşte bu sene koronavirüs, depremler, Galatasaray yendi. Bu sene kötü bir sene abi. Bu sene olacak işler, hiç olmayacak işler oluyor bu sene. Değil mi?
Yani evet, <clears throat> toplumsal aç- olaylar açısından öyle.
Ya
Bu da
Sportif olaylar,
o
toplumsal bir olay.
sportif olaylarda bazı taraflar seviniyor, bazı taraflar üzülüyor tabii ki.
Samsun o şey on yaşındaki çocuk var ya, Klopp'a mektup yazan.
Evet. Ada, Ada çocuk Klopp'a bir mektup yazdı.
Aa
Galibiyet yok
Bir mektup yazdı, dünya
evet,
Liverpool'un da.
alt üst oldu ya.
evet, evet,
Bu nasıl bir
<laughs>
evet.
mektup? Nasıl bir çocuk o?
Evet, o çocuğu bir incelemek lazım.
Ya o çocukta da bir şey var. Emre Bol.
Yani
Liverpool evet arka arkaya mağlubiyetler almaya başladı. Peki Euro, Euro iki bin yirmiden biraz çıkmış olduk.
Ama kaybe, sen şimdi kazananları söylüyorsun. Kaybedenler de var. Şimdi Burak Yılmaz olacak mı? Emre Belözoğlu olacak mı?
bir yaş daha yaşlanacaklar.
Yok.
otuz dokuzlu kırk olacaktı. kırk bir bu olacak Emre Belözoğlu'nun artık mesela
Emre bir sene daha zor.
Evet.
Bir sene daha zor.
Emre Belözoğlu'nun artık bu saatten sonra Avrupa Şampiyonası görmesi mümkün değil. iki bin yirmi birde oynayamaz. Çünkü bu sene top futbolu bırakacak büyük ihtimalle.
Hı hı.
Eskiden olsa şey yaparlardı bizim milli takım oyuncuları. Ya işte biz git, muhtemelen prim olayı da şeye bırakılmış. Şampiyona.
Ya o prim işleri falan bitti artık.
Hayır hayır. Eskiden olsa zaten.
Hmm.
E ne oldu bizim primler falan deyip <laughs> tartışma çıkarabilirlerdi.
Evet, mesela Emre Belözoğlu büyük, çok çok büyük ihtimalle, tabii onun adına biz burada konuşmayalım, işte karar vermeyelim ama artık vücudunun artık onu götürmediği belli oldu. Bu sene artık iyice ayyuka çıktı. otuz dokuz yaşında bir adamın da çıkıp da bu kadar üst düzey futbol oynaması zaten zaten zordu. İşte tedavilerle, masajlarla falan buraya kadar getirdi ama önümüzdeki sene futbolu bırakacak.
Peki bir lider olarak acaba takımla
Samsun kime yaradı biliyor musun?
Ama
birlikte gidebilir mi?
Kime yaradı biliyor musun?
kafasında şeyi biliyorum.
Abi Arda Turan.
Kafasında
Dünyada gidebilecek bir takımı yoktu. Şimdi bütün dünyada futbol durdu. Halı sahada oynuyordu. Demek ki doğru yapıyormuş.
mesela kafasında e, benim bildiğim Avrupa Şampiyonası'na gitme hayali vardı. Yani bir kere evet bir kere konuştuğumuzda e, Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyorum.
Emre Belözoğlu'nun. Hı hı.
Hani orada noktalamak istiyordu esasında futbol hayatını. E, büyük ihtimalle artık e, bu hayali de e, suya düştüğünü söylemek lazım. Çünkü e, kırk bir yaşında olacak ve futbolu bırakmış olacak. Belki e, milli takımla beraber abilik yapmak için belki götürürlerse, yani futbolcu olarak değil, teknik heyetin içerisine falan alırlarsa o kısmını bilemem ama artık bir daha bir Avrupa Şampiyonası Emre Belözoğlu artık e, göremeyecek.
<laughs> Olmaz.
Ama diğer dönecek oyuncularımız gerçekten çok çok önemli.
Ben mesela Burak,
Yani Merih Çağlar ikilisi çok önemliydi savunmada. Şimdi Merih dönecek.
Tabii ki önemli.
Cenk Tosun aynı şekilde çok önemli.
Yusuf Yazıcı,
Yusuf Yazıcı çok çok önemli.
Onlar da mesela çok üzülüyorlardır.
Cenk dediğin gibi.
Biz kaçıracağız diye Avrupa Şampiyonası'nı, ilk defa Avrupa Şampiyonası'na katılacak olan isimler bunların çoğu.
Dorukhan keza.
Onlar da çok üzülüyorlardır ya, bir Avrupa Şampiyonası'na gitme hayali vardır hepsinin de. E şimdi belki de o hayalleri gerçekleşecek. Yani belki başkaları sakatlanacak. O kısmını tabii ki bilmiyoruz ama her hayırda, her şerde bir hayır vardır derler ya.
Tabii ki. Şu anki...
E baksana, hay Arda Turan'ın yerine koysana kendini ya.
Bazıları için de hayır oluyor işte yani.
Hiç kulüp bulamadın. Galatasaray'a gidecektin, o da olmadı.
Arda Turan bir daha gelemez. Arda Turan bir daha Avrupa Şampiyonu zor görür.
Bak hayır hayır yani oynayacak kulüp dünya üzerinde bir tane kulüp yoktu yani Arda, ve dünyada futbol durdu.
Evet.
Yani Arda açısından baktığımızda da hani o her yerde bir hayır var dedin ya. Aslında baktığında da işte dünya bir anda çok farklı noktaya evrilebiliyor.
Evet, şimdi e, şu erteleme kararlarını enine boyuna bir değerlendirdik ilk saat dilimimizde. İkinci saat dilimimizde ise kulüplerimize acaba ne gibi etkileri olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki her takımın kendine ait bir gündemi var. Bunları da değerlendireceğiz ama kısa bir araya gidelim. Saat başında buradayız. Spor Ajansı'na Emre Bol ve Nevzat Dindar'la devam ediyoruz. İlk bölümümüzde erteleme kararlarını enine boyuna değerlendirdik. Şimdi bu bölümde de biraz acaba dönüşte neler olacak? Takımların form durumları bundan nasıl etkilenecek? Tabii ki her takımın kendine ait bir gündemi de var demiştik. Şimdi e, araya gitmeden önce Emre Bol dedi ki bu ara Fenerbahçe'ye çok yarayacak. Bunu Emre Bol ne düşünerek söyledin? Hemen döneyim sana.
E şimdi her şerde bir hayır vardır diyoruz ya. E, esasında e, şu anda durumu en kritik olan, e, taraftarla arası en çok kötü olan, belirsizliği en fazla olan takım şu anda e, Fenerbahçe gibi görünüyor. E, En aşağıdan, ligin en aşağısından, yani on sekizinci sıradaki takımdan bile daha karışık durumda. on sekizinci sırada Kayserispor var. on yedide galiba şey Ankara Gücü var değil mi? Ankara Gücü var. Onların bile işte bir umudu, bir hissiyatı, onları birleştirecek bir durum var iken, yani sonuç itibariyle düşme potasından kurtulmaya çalışan takımlardan bahsediyoruz.
Evet.
Düşmekten kurtulmaya çalışan takımlardan bahsediyoruz. Bir umutla, bir şeyle uyanıyorken her sabah Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe futbolcusu, Fenerbahçe başkanı umutsuz bir şekilde uyanıyor her sabah. Çünkü hedefsiz, tamamen böyle başı kesik tavuk gibi sabah kalkıyor, ne yapacağını bilmez. Antrenman yapıyorlar. Zaten maçlarda da gösterdikleri performans da e, hepimizin malumu ortada yani.
Ortada.
E, bir de tabii bir teknik direktör e, krizi yaşıyor Fenerbahçe. İki hafta e, Zeki Hoca, Zeki Göle e, takımı idare etti. Üçüncü haftada biliyorsun e, takımın başında sahaya çıkamıyordu kurallar gereği.
Evet. Pro lisansı olma.
Pro lisansı olmasına rağmen, var var pro lisansı var olmasına rağmen e, sözleşme yapılması gerekiyordu.
Hı hı.
Yani eğer teknik direktör sözleşmesi olmadığı için üçüncü maçta takımın başında sahaya çıkamayacaktı. Üçüncü hafta oldu, ligler tatil oldu. Bu da Fenerbahçe yönetiminin e, elini biraz daha rahatlattı. Niye böyle söylüyorum? E, hem ben hem de Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe yönetimine çok büyük baskı yaptık. Niye? Ya arkadaşlar hep söylediğim bir şey var. Fenerbahçe takımı, takımının başında Fenerbahçe hedefi olmasa da, hedefi olsa da hiç fark etmiyor. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Zeki Göle olmaz. Haberler çıkıyor, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin işte bütün görevler Emre Belözoğlu'na verildi. Bundan sonra Emre Belözoğlu idare edecek diye. Emre Belözoğlu'nu çok severim, kardeşimdir. Fakat Emre Belözoğlu da Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmaz, olamaz. Fenerbahçe kulübü, Galatasaray kulübü, Beşiktaş kulübü bu şekilde yönetilecek kulüpler değildir. Bütün on sekiz kulüple ilgili de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ee, ismini söylemediklerimiz vay biz öyle miyiz falan diye yazarlar da onun için bazı şeylerin altını çizmek zorunda kalıyorum. Şimdi e, bir panik halde yanlış bir transfer yapma ihtimalleri vardı. Yanlış bir teknik direktör getirme ihtimalleri vardı. Dolayısıyla bu panik liglerin tatil edilmesiyle bir kere ortadan kalktı. Daha rahat bir çalışma ortamında daha çok oturup bir düşünerek, bin düşünerek bir hareket edecekler. Dolayısıyla e, bu aranın ben Fenerbahçe yönetimine yaradığını, e, Fenerbahçe takımına çok fazla yaradığını kanaatindeyim. E, futbolcularsa çok kötü bir performans ortaya koyuyorlardı biliyorsun. Ya hedefsizlik medefsizlik falan diyoruz da Ezgi, yani bununla, bunun hedefsizlikle falan bunun açıklaması olmaz. Yani Fenerbahçe takımı sonuç itibariyle üzerinde Fenerbahçe formasıyla sahaya çıktığın sürece e, Fenerbahçe formasına yakışır bir şekilde mücadele etmen lazım. Fakat bakıyorum ki e, Fenerbahçe formasına saygı göstermeyen Fenerbahçeli futbolcular var takımda. Bu beni gerçekten çok e, üzdü, endişelendirdi, kızdırdı. Çünkü e, böyle olmaz. Fenerbahçe futbolcusu buna hakkı yok.
Gustavo da o oyuncuları eleştirmişti zaten.
Sen ya Gustavo da eleştirecek, başkaları da çıksalar konuşsalar başkaları da başka şeyler söyleyecektir muhtemelen. Yabancı futbolcu olduğu için e, daha rahat konuşup daha rahat eleştirebiliyorlar bazen ama bir yerli futbolcudan mesela Emre Belözoğlu çıksa bunları söylese yer yerinden oynamıştı şimdi. Dolayısıyla e, kendi aralarında akıllarının başına gelmesi lazım. Bir şekilde bu işleri artık çözmeleri lazım. Bak şimdi bir galibiyet iki milyon yedi yüz bin, iki milyon yedi yüz bin T L. Bir galibiyet. E sen S M S topladın sezon başında yirmi lira yirmi lira S M S toplayıp da kulübün kasasına para sokmaya çalıştın. Dolayısıyla e, bir galibiyetin bile Fenerbahçe'nin ekonomik açısından nerelere getireceğini, Fenerbahçe'nin kasasına para sokacağı bilincinde olmaları gerekiyor Fenerbahçeli futbolcuların.
Hı hı.
Yani biz hedefsiz kaldık, e, onun için bu şekilde oynuyoruz falan demeye kimsenin hakkı yok. E, o yüzden eğer Fenerbahçe yönetimi bir operasyon yapacaksa